Bismillahirrahmanirrahim. Usulü fıkıh, miratül usule başlayalım. Bildiğiniz gibi has kelimesini anlatıyorduk. Ve burada hul'u kelimesini anlattık, değil mi? Kuru kelimesini izah ettik. Şudur, yani izahlar devam etti. Fakat şimdi yeni bir tartışma var. Yine bu konuyla alakalı ağır bir tartışma. Nedir o ağır tartışma? Şimdi biliyorsunuz tahlil, hülle dediğimiz olayı tekrar özetleyeceğiz. Yoksa hiçbir şey anlamazsınız. Yani anlamak mümkün değil.
Hulu.
He?
Hulu.
Yok. Hülle veya tahlil. Yani bir kimse hanımını 3 tane boşama hakkı var. 3 tane boşadıktan sonra, anlatabildim mi? Bunu daha önce kısmen izah ettik. Ancak kendi rızasıyla, böyle sahte nikah kıyarak değil. Efendim neymiş işte kadıyla, imamla evlendiriyorlarmış. Bir defa o nikah batıl bir defa yani. İslam hukukunu bilmeyen Cumhuriyet döneminin sırf bunun için yani tiyatrolar, filmler hazırlamışlar İslam'a dil uzatmak için. Alakası yok onun tamamen, çünkü muazzalı nikah batıl. <laughs> Yani zina ediyorsun sen onunla. Ama normal kocasından 3 defa boşadı, o da ayrıldı, gitti başka birini sevdi, o da sevdi, evlendiler. Ama 1-2 sene yaşadı veya 6 ay yaşadı, ya kocası öldü veyahut da anlaşamadılar, ayrıldı. Bütün bunlar mümkün. Şimdi hatta eski kocasında gönlü kaldı. Baktı ki o ben iyi ararım derken kötüye düştüm. Anlaşamadı, ayrıldılar. Ayrıldıktan sonra geri döndü. Yani eski kocayla anlaşıp yeniden evlendiler. Şimdi burada iki tane tartışma var. <laughs> Nedir o tartışma? Bir, acaba yeniden evlenme, yani akdi cedid, yeni sözleşme, evlenme, yani ikinci koca ile evlenme, o birincide ister 2 defa boşanmış olsun, ister 3 defa boşanmış olsun, ister hakkı kalmış olsun, ister kalmamış olsun, o da mümkün. 2 defa boşar, sonra üçüncüyü boşamadan kadın da der ki ben de boşandım, o da boşar, bain talak olur, ayrılırlar vesaire vesaire. Neyse. Bütün eskiyi yıkar bitirir mi? Yeniden mi bir 3 talakla hil diyoruz biz buna, helallik başlar mı? Anlatabildim mi? Bu önemli bir tartışma. Şimdi onu okuyacağız.
Yani hülle hilden mi geliyor hocam?
Hil helallik demek. Hülle de helallik demek. Yeni helallik yani, anlatabildim mi? Yani o yeni, yani ikinci koca eski nikahı tümüyle neticeleriyle birlikte siler süpürür mü? Ve Birinci koca yeniden evlendiği zaman 3 tane boşama hakkı olur. Sanki yeni bir evlilikmiş gibi olur. <laughs> Yoksa eskisiyle mi devam eder? Eskiden mesela 2 tane boşamış, bir hakkı kalmış. Yeniden evlenince o sadece bir hak mı kalır? <laughs> Anlatabildim mi? Yani bu tartışma hedmeder mi etmez mi? Yani ikinci kocayla evlenme, yani birinci kocayla olan nikah akdini tümüyle siler süpürür mü süpürmez mi? Tartışma bu. İkinci tartışma, bu da çok önemli. Bu da İslam hukukundaki hülleye dil uzatanlara ilmi bir tokattır bu da. Acaba bir adam yani sırf helal olmak için, yani helal kılmak için <laughs> anlatabildim mi? İkinci kocayla evlenirse, biliyorsun yapmacık nikah olduğunu kalplerini bilmeyiz. Biz işte evlendik, bir haftada boşandık ama hiç karı koca hayatı yaşamadılarsa, uyduruk bir nikahsa, böyle bir şey mümkün mü değil mi? Yani bu yeniden hil dediği birinci koca helallik getirir mi getirmez mi? Hayır, getirmez. Birincide siler süpürür bizim Hanefi mezhebine göre. Ama Şafiilere göre silip süpürmez. Kaç tane kaldıysa onunla devam eder. İkincide ise, ikinci meselede ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hayır diyor. İki tane hadis-i şerif buna karşı çıkıyor. Bir sahabe geliyor, anlatabildim mi? Diyor ki ya Resulallah ben boşadım, ne yapayım, ne yapmayayım, anlatabildim mi? O da diyor ki hayır, balcağızını tatmadıktan sonra mümkün değil. <laughs> Ne demek balcağızını tatmak? Yani o karı koca hayatı yaşamak. Başka bir hadis-i şerifte de onu da konuşacağız. La'anallahul muhalliline vel muhalleline leh. Allah birinci kocaya kadını helal kılmak için evlenenlere de, yani ikinci koca kendisine böyle bir yolla hanımı helal kılınanlara, yani birinci kocaya da lanet etsin diyor. Yani demek ki helal kılan ikinci kocayla evlenmektir. Başka değildir. Anlatabiliyor? Sadece nikah olamaz. Çünkü sadece nikah olsa çok basit. Yani 2 saat nikah yaparsın sonra boşar. Öyle değil. Anladık mı? Şimdi bunu anlatmazsam çok ceviz kabuğu bir metin var burada. Yani hatta ne derler ona? Çetin ceviz. Yani hakikaten şey leblebi, ne demir leblebi bir metin yani ağır. Onun için biraz açıkladım.
Sümme sonra lemma feraga amma ferra'a hasın manasına kesin delalet ettiğine dair bazı füruat, bazı misaller vermekten farig olduktan sonra, yani işi bitirdikten sonra erade istemiş en yetfa def etmeyi, yani şüpheleri ortadan kaldırmayı, badema uride alel asli, yani temel konu üzerindeki bazı şüpheleri ortadan kaldırmayı istemiş. Acaba ikinci yani kocanın şey meselesi, yani helal kılması birinci kocaya sadece nikahla mı yoksa balcağızını tatmakla mı? Bunu mecburen söylüyorum, hadis-i şerifte geçiyor. Yani biraz şey oluyor ama. <laughs> Ve muhalliliyetü zevci sani, ikinci kocanın o hanımefendiyi birinci kocaya helal kılmış olması i'len, önce tartışmanın özetini yapıyor. Enne sahabete rıdvanullahi teala aleyhi mecmain. Sahabeler ihtelefu, ihtilaf etmişler. Fi enne zevce sani, bir ikinci koca hel yehtimu hükme ma mada minet talak. Daha önce birinci kocanın yaptığı talakları yıkar mı, siler süpürür mü? Vahiden kâne ev eksere. İster bir talak boşamış olsun, ister iki talak. Üç talaksa zaten bir sıkıntı yok. Yani orada. Hatta ta ki izâ melikeha ezzevcül evvelu, birinci koca hanımına tekrar sahip olduğunda melikeha bihillin, öyle bir helallikle ona sahip olur ki la yezulu illa bi selâsi tatlikatin. Ancak üç boşamayla o helallik ortadan kalkar. Yani sanki ilk defa evleniyormuş gibi olur. Böyle mi? Evla. Yoksa sülüp süpürmez mi? Biz birinciyi savunuyoruz. Fezâbe ba'duhum. Bazı sahabeler demiş ki İbn Mesud Hazretleri, İbn Abbas Hazretleri, İbn Ömer Hazretleri. Üçü de Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Ömer. İlel evveli, birinci görüşe gitmişler. Yani siler süpürür demişler. Yeni bir helallik ortaya çıkar. Vahtârehu el İmam ve Ebu Yusuf'e. İmam-ı Azam'la İmam Ebu Yusuf bu görüşü tercih etmişler. Tamam. Ve ba'duhum, bazıları da bunlar kim? Hazreti Ömer, Hazreti Ali radıyallahu anhü, İmran İbni Hüseyin ve Ebu Hüreyre. Bunlar. Anlatabildim mi? İlessani, ikinci görüşe, yani siler süpürmez demiş. Eskisiyle devam eder. Vahtarahu Muhammedun ve Şafi'iyyu ve Züferu rahimehumullah. Yani bu üç imam, İmam Muhammed, İmam Şafii ve İmam Züfer de bu görüş tercih etmişler. Anladık mı? Ve şussani, bak bak bak.
Yani ikincinin gerekçesi. Veçhu deyince gerekçe manasını anlayacaksın. Ennehu durum şu. Durum şu. Yani ikinci koca. Yani durum derken onu kastediyor. Lev hedemehu, eğer eski nikahı tümüyle silip süpürseydi le esbete hillen cediden. O zaman yeni bir helallik ortaya çıkaracaktı. Ki biliyorsun İmam-ı Azam'la İmam-ı Ebu Yusuf'un görüşü bu. Vellâzimu batılun. Yani ikinci kocanın yeni bir helallik ortaya çıkarması neticesi, yani bunun gereği olan şey batıldır. Öyle diyorlar. Fel melzumu misluhu. O zaman melzum da batıldır. Yani ikinci kocanın eski nikahı tümüyle yani ortadan kaldırması iddiası da lazım dediği yeni bir helallik ortaya çıkarması, melzum dediği de eskiyi yıkıp götürecek ki yeni bir helallik ortaya çıkarar. Anladık mı burayı? Emmel mulazemetu, yani birinin birini gerektirmesi. Yani anlatabildim mi? Felienne hükmehu, yani hükmehu, çünkü eski şeyler, boşamalar, geçen şeyler el hurmetu. Yani 3 defa boşamış ve haram olmuş artık o kadın. Öyle değil mi? Ve hedmuha, bak bak bak. Yani bunları yani tümüyle yani bu haramlığı ortadan kaldırmak la yekunu illa bi isbatil hilli. Ancak yeni bir helallik var mı yok mu onu ispat edeceksiniz diyor. Ama bizimkiler ispat ediyor. Yani mülazemet böylece. Dolayısıyla yeni bir ispat olmadan olmaz diyor. Ve emmâ butlanül lazimi. Lazım neydi? Onu hatırla. Yani ikinci kocanın yeni bir helalliği ortaya çıkardığını söylemişti onlar. Yani bizimkiler aslında. Feliennehu, yani bu da batıl. Çünkü lev esbetehu, eğer ikinci koca yeni bir helali ortaya çıkarmış olsa, ispat etse, lezime terkül ameli bi kavli teala.
İspat etsin.
O zaman şu Allah'ın kelamıyla amel etmek batıl olur. Nasıl? Yani lazım olur. Hatta tenkiha zevcen gayrehu. Başka bir kadın erkekle evleninceye kadar. Bak nasıl açıklayacak bunu. Bunu yapan kim? Şafiiler ve İmam Muhammed yapıyor bunu. Hatırlıyor musun? İkinci görüşü yani. Diyor ki lienne hatta, buradaki hatta kelimesi hassun fil gayeti. Bak has meselesi yine. Gaye. Yani ben filan adam gelinceye kadar yemek yemeyeceğim. Yani geldiği an yemek yemem caiz olur. Şimdi ve eserül gayeti fi intihai ma kablaha. O zaman bir gayenin bitmesi neticesi şudur. Yani daha önce dediği şey sona ermesiyle gaye sona erer. Öyle değil mi?
La fi isbati hükmin lima ba'daha. Daha sonraya yeni bir helallik ortaya çıkarmakla değil. Bak. <laughs> Ha. Fezevcü's sani. O zaman ikinci koca yekûnu gâyeten lil hurmeti sâbikati. Geçmişteki haramla, hani haramdı ya artık onunla evlenmesi, onu sadece şey yapar, bitirmiş olur. Yoksa la müsbiten li hillin cedidin, üç talak hakkı verecek yeni bir helalliği ispat etmiş olmaz. Burada ayetteki hatta kelimesini gaye manasında has olduğunu ortaya koyarak bizim İmam-ı Azam ve İmam Ebu Yusuf'a itiraz ettiler. Ama gel bize. Ve innema yesbutul hillu, bak bak bak. Yani helallik sabit olur bis sebebi sabik. Daha önceki bir sebeple. Halbuki ikinci koca sonradan gelen bir olay. Hatta tenkiha diyor çünkü. Ta ki bir nikah <laughs> yapabilirsiyle. Ve huve o da kevnuha min benati beni Adem. Daha önceki sebep budur. Ademoğlunun kızlarından olacak. Ayrıca haliyeten anil muharramat, haram olmayan bir kadın olacak. Yani budur helalliği ortaya çıkaran. <laughs> Yani haram olanlardan olmayacak. Bu da yok diyor. Velev süllime, kabul edilse ki, anlatayım, enneha, bu hatta tenkihadeki gaye, anladın değil mi? Gaye tüsbituhu, anlatabildim mi? Yeni bir helallik ispat ediyor diye kabul edilse, burayı anlıyor musun? Lakinnehu, ancak bu yani gayenin, hattanın gayesinin yeni bir helalliği ispat etmesi ba'de vücudil mughayya, o gaye olarak konulan şey var olduktan sonradır. Yani ikinci koca gaye ya, başka bir koca ile evlenmesine kadar diyor çünkü. O zaman o vücut bulduktan sonradır. Ve huve selâsü lâ kablehu. Halbuki o, yani o şeyden önce değil. Yani ya üç talaktan önce, anlatayım, ya üç talak vardır. Ondan sonra gaye nedir?
Tabii.
Üç talak yaptır, ondan sonra haramdır. Veyahut da şeydir, yani ikinci bir kocayla evlenmesi. Önce olan bir şey değil bu. فَلَا يَكُونُ هَادِمًا لِمَا دُونَهَا. Daha öncekileri kendisinden anlatıyor, aşağı olanları. Çünkü ikinci koca kendisinden sonrakileri. Daha önceki değil de duneha demek, yani aşağı olanları silip atamaz. Vel matlubu zâlike. Bizim de ana maksadımız bu zaten. Yani mutlak silip süpürme olmaz diyoruz biz. Kemalev halefe. Bak bir misal veriyor. Bir adam yemin etse. La yükellimuhu fi Recep'in. Yani ben filan adamla Recep ayında konuşmayacağım diye. Hatta yesteşire abahu. Ta ki babasıyla babasına danışıncaya kadar. Böyle bir yemin etse.
Festeşârehu kable Recebe. Recep'ten önce meşveret etse lagat. O yemin ortadan kalkar. Öyle değil mi? Yani Recep'i beklemeye gerek yok. Hatta lev kellemehu fi Recep kableha, istişare etmeden Recep'te bile konuşsa hanise. Yemini bozulmuş olur. Yani o zaman kefaret gerekir. Hanise demek yemin bozulmak. Ha, şimdi anladınız mı itirazı? Ağır bir itiraz bu. Yani bence ikinciyi bırakacağız bugün. Sadece birini konuşarak halledeceğiz. Çünkü ikinci, yani ben bitiririz dedim ama zor bitirebiliriz. Mesele anlaşıldı mı? Olay şu. Diyorlar ki hatta gaye içindir. Gaye demek öncekilere etkisi olmaz. Sonra, yani sonra gelen bir şeyin kendisinden önce olanlara etkisi olmaz. Öyleyse hedmedemez ikinci koca. Silip süpüremez eskinin neticelerini. Ama ya 3 defa boşanmıştır, zaten bitmiştir. <laughs> Veyahut da ikinci koca olmaz. İkisi de doğru değil diyorlar. Ama biz şöyle diyoruz. Biz de diyoruz ki ayetle helallik ortaya çıkmıyor. Helallik ikinci kocanın hanımını karı koca hayatı yaşamasıyla ortaya çıkıyor. Ayet, hadisten anlıyoruz. Meşhur hadisler de ayeti kayıt altına alabilir. <laughs> Onu çıkardık, anladın? Şimdi onu okuyacağız. İki tane ayet zikredecek. وَنَحْنُ نَقُولُ فِي إِسْبَاتِ حَقِّيَّةِ اللَّازِمِ. Yani ikinci bir helalliğin lazım dediyor. Doğmasının doğru olduğunu ispat etmek için deriz ki muhalliliyetü zevci thani, yani ikinci kocanın o hanımı evlenmekle birinci kocaya helal kılması, ey ispatuhu, o helalliğin ispatı, el hille, helalliği ispat etmesi, lem yesbut bi kavlihi hatta tenkiha. Kur'an-ı Kerim'deki hatta tenkiha ile sabit değildir ki bu itirazları ileri sürüyorsunuz. Yani hatta tenkiha ile değil o yeni helalliğin ortaya çıkması. Tamam mı? O zaman siz haklısınız. Liyezeme ma zükire. Zikrettiklerinizin ortaya çıkması için, gerekmesi için. Belki yeni helallik bi işareti hadisil useyleti. Balcık hadisiyle, hadisinin işari manasıyla. Biliyorsunuz manayı delalette 4 tane vardı. İbareyle işaret, dilalet, yani delalet yoluyla, iktiza yoluyla 4 tane. Onu okuyacağız hepsini. Yani burada hadisin işari manası bunu diyor, ispat ediyor. Çünkü diyor ki sana helal olması için git ta ki senin balcağızından tatsın diyor.
Ha, nedir bu? Ruviye. Rivayet edilmiş ki ennemraate Rufa'ate. Rufa'a isimli bir sahabenin hanımı. Kâlet li Resulillahi. <laughs> Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e buyurmuş. Biraz bu şey olacak yani müstehcen olacak, kusura bakmayın. İnne Rufa'ate tallakani selâsen. Yani Rufa'a beni 3 defa boşadı ya Resulallah. Fetezevveçtu bi Abdurrahman İbni Zübeyir. Bu da çok meşhur bir sahabe biliyorsun. Abdurrahman İbni Zübeyir ile evlendim. Felem ecid ma'hu itle mitle hâzâ. Vallahi onunla ancak şu eteğim kadar böyle kupkuru bir adam buldum. Yani cinsi iktidarı yokmuş. <laughs> Anladın mı? Çaput parçasını göstermiş diyorlar. Çaput gibi adam demiş yani. <laughs> Allah rahmet eylesin ikisine de. Ve eşaret ila hüdbeti sevbiha. Elbisesinin ucuna işaret etmiş. Hüdbe yani işte yani ucuna yani. Anladın mı? Elbisesi sallanıyor ya.
Eteğin kenarı.
Hüdbe eteğine yani. Eteğine işaret etmiş. Tettehimuhu bil inneti. Yani Abdurrahman İbni Zübeyir'i cinsi iktidarsız olmakla suçlarcasına yani. Anlatabildim mi? İnne, anin diyoruz cinsi iktidarsıza. İnne de cinsi iktidarsızlık demek. <laughs> Allah Allah. Fekale aleyhisselam, Peygamberimiz de buyurmuş ki etüridine en teudi ila rufa'ate. Sen Rufa'ya geri mi dönmek istiyorsun? Fekalet naam. Demiş ki evet ya Resulallah. Fekale aleyhissalatü vesselam, Peygamberimiz buyuruyor ki la, dönemezsin. Hatta tezuki min useyletihi. Ha, ta ki senin beynin balcağızını tadıncaya kadar. Yani karı koca hayatı yaşayıncaya kadar. Ve yezûka min useyletiki. Useyletiki. Yani o da senin balcağızını tadıncaya kadar. Yani ne demek? Duhul şartı var ikinci kocanın. Oldu mu güzel kardeş? Ya rifa'aymış. Rüfa'a değil. Bak yanlış şey yaptım. Enteresan. Rifa'ymış. Ben yanlış söyledim. Ve hâzel hadis. Bu hadis-i şerif ibaretun, ibarettir. Fiştirati vat'ihi fit tahlili. İkinci kocanın helal kılması olması için birinci kocaya mutlaka karı koca hayatı yaşaması lazım. Vat cima demek. Likevnihi mesukan lehu. Çünkü bunun için sevk edilmiş bu hadis-i şerif. Kema seyeti inşallah teala. İleride de gelecek bunun izahı. Ve işaretun, izahı dediği işari manaya yani dal bil işareye bunu misal getirecek. Ve işaretun ila kevnihi muhallilen. Ve ikinci kocanın esas birinci kocaya o kadını helal kıldığı, yeni bir helallik ortaya çıkardığına işaret. Yoksa Hatta tenkiheden değil. لِأَنَّهُ aleyhissalatu vesselam, çünkü Peygamberimiz gayya, gaye olarak koştu. Ademel avdi. Yani dönmemeyi şart koştu değil mi? Ve huve er-rucu'u ilel haletil ula bizzevki. Birinci duruma dönebilmesi için neyi gaye koştu? Tatmayı. Karşılıklı tadacaklar. Feize vucide zevku, tatma bulununca intiha ademul avdi. Geri dönmeme ortadan kalkıyor. Öyle değil mi? Feize intiha, geri dönmeme kalkınca sebet, yani şey bitince, zevk yani tatma olunca da sebete el avdu. Geri dönme, geri dönme bitince geri dönmeme, dönememe, o zaman geri dönme sabit oluyor. İdla vasıtate. Arada bir vasıta yok başka. Ve huve o, yani yeni dönüş, anladın değil mi? Yeniden eski kocaya dönme. Hillun hadisun kat'an. İmam-ı Azam'ın delili bu. Kesinlikle yeni bir helalliktir. Tamam mı? Eskiye bağlı değildir. Leyse mislel hillis sabiti bis sebebis sabiki. Eski sebeple sabit olan helallik gibi değildir bu. Tamam? Bu tamamen eskiyi yıkmıştır. Feyestenidu ile zevki bid darure. Zaruri olarak karşılıklı tatmaya dayanır. Fezaharel farku. O zaman fark ortaya çıktı. Beyne hatta fil ayetteki hatta tenkihe ile, anlatabildim mi? Ha. Ve hatta fil hadis, hadisteki hatta arasındaki fark da ortaya çıktı. Hadisteki hatta helallığın olması için. Ama öteki yani ancak başka biriyle evlenirse, ha yani anlatamıyorum. Arada fark var. Evet. İstersen ikinci misalde okuyalım. Onu da okuyalım. Ama birbiriyle sabit.
Yarın okuyalım hocam.
Yarın okuyalım. Yani ağır bahis bu. Anlatabildim mi? Yani bir defa o baştan özetlemesem bir şey anlaşılmaz.
Tabii. Öyle.
Ama çok güzel mevzular tabii. Allah razı olsun işte. Okumuş adam, yazmış. Biz de okuyoruz.